Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Ben şimdi diyecek ki sen mesela ne yapalım şimdi? Bu benim ilk videom ve size birkaç şey söylemek istiyorum. Bu arada bu benim şapkam. Bundan sonra hep bunu giyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki sen niye ilk önce video çekmek istiyorsun? Bak ben üç YouTuber'cı aboneyim şu anda. üç YouTuber'cı. Hatta dört mü? Hmm, short videolarını da saysak. Evrim Ağacı'nı da saysak. Buradaki adam. Tamam. Ondan fazla. Oh. Aman boşver kaç abone olduğum için. Ee, ben üç YouTuber'cıdan gördüm o da o Kaiser, Exo Alperen bir de Emirhan C T. Onlar video çekebiliyorsa ben niye video çekemiyorum? İlk başta böyle bir şey dedim kendime. Çok kolay değil bence ama bilmiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neden video çekiyorsun? Ee, ben bazı insanların böyle plaketi falan olur ya. Ya da ünlü falan var. Ünlüler. İşte ben ünlüler gibi olmak istiyorum. Ünlü. O yüzden dedim ki kendime de ben niye YouTuber'cı olmuyorum? Dedim YouTuber'cı olayım. Ee, pardon. Ee, ne diyecektim unuttum o şeyi. Heh, nasıl video? Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey diyeyim. Ee, şimdi ben bazı insanlar videosunu çaldım. Arkadaşım bana gösterdi. Böyle ekranı ekranı yapıyorsun. Yeşil ekran yapıyorsun. Sonra ekranı şuradan değil kamera yap. Tamam mı? Şuradaki ön kamerada diğer tarafa. İnsanlara video kendi yüzünü göstermiyorsun. İşte bana öyle gösterdi bir tane arkadaşım. Adını söyleyemem. Ee, ben de dedim ki yapayım. Ben öyle yaptım. İnsanlar videosunu çaldım. En son dedim ki çalmayayım. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Bir aydır bekledim. Tamam mı? Şu videoyu çok umudum vardı o videoda. Çünkü bir milyon like atmışlardı ona. Çok umudum vardı ve yapamadım. Olmadı. Bir ay geçti ve ha iki like, iki like. Ona ben kendim atmışım. Bir de benim kuzenim var. O abone olmuş. Bir de o. Başka hiç kimse yok arkadaşlar. Çok umudum var. Dedim benim de bir milyon like like'ım olsun. Adamlar ya iki milyon, iki buçuk milyon like'ı vardı. Yani abonesi vardı. Ama baktım hiçbir işe yaramıyor. Benim niye kendim? Bu arkadaşlar e, bu videoda deyin ki onu e, sil derseniz silerim. Silmeyin derseniz kalsın, belki e, bir, iki, üç, dört ya da beş yıl sonra bir işe yararlar. Bir, bir sürü abone ya da like gelir. İstiyorsanız silin dersen silerim. Bu arada bir tane arkadaşlar bir tane video, video diyor ki yeşil ekran veletleri böyle bunu böyle yeşil ekran yapıp da görelim diyordu. Ben de belki ünlü olurum. Belki hani ben six seven yapan çocuk var ya arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Ben belki utanmasam böyle bir şey yapsam ne belki ben ünlü olurum. Belki hiç utanmıyorlar insanlar işte öyle der dedim. Hiçbir işe yaramadı.
İşte böyle. Burada birkaç anımı anlatırım. Brawl Stars videosu falan çekerim. Roblox'ta çekerim. Görüşürüz. Hani ben seni durmuyorum. İlla abone ol demiyorum. İstiyorsan abone ol ama bir like atar mısın kardeşim? Bir like istiyorum. Hiç bir, bin like'ım olmadı. Bin like atar mısın? Lütfen. Lütfen arkadaşlar bin like atar. Abone için zorlamıyorum. Ama lütfen bir like olalım. Bin. İlk defa bin like olacağım arkadaşlar. İlk defa. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen bu videoyu bir like. İnşallah bu video bin like gelir ya. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kapatıyorum. Görüşürüz.